Selam. Bugün Vigeland Park'tayız. Melis'i gezdirmeye getirdim.
Hi.
<laughs> Ve dedim ki burada da çekelim vlog. Tabii kim bilir ne zaman paylaşırım, ne zaman düzenlerim. Şimdi buradaki heykeller çok komik. Bunlardan biriyle fotoğraf çekilmek için geziyoruz.
Tabii hepsinin sanatsal bir anlamı vardır illaki ama biz sanat bilmiyoruz.
Evet. <laughs> Biz sadece komediye vurduk şu anda.
<laughs> Şeye benziyor bu. Munch'ın insan... <laughs> Of ya.
Seni dinliyoruz.
Hani Munch'ın Human Tower diye bir eseri var ya.
Hı.
Ona benzettim. Şu sütunu.
Birbirine sarılan.
Evet. O aşırı etkiledi beni ya. Yani aşırı etkiledi dedim, etkiledi. Şimdi of, şimdi sen bunu söyleyeceksin, diyecekler ki aşırı etkiledi ama.
Dırırırım. Buralar bizim üzüm bağı.
Ne bunlar harbiden? Sarmaşık mı oluyor?
Evet. Çok güneş var. Şimdi sen bilmezsin, biz zenginler. <laughs>
Siz Norveçliler. Ay,
Burada böyle işte güzel görünsün diye sarmaşık falan koydurduk.
yani güzel görünsün diye mi yapmışlar?
Hı. Bunları niye koysunlar?
Kendisi büyümüştür.
Tamam işte koymuşlar birini. Sonra hepsi sarmaşığın olayı ne? Bir yerden başlıyor.
Aa! Neler var?
Hadi gidelim. Kova burçları
Aslan.
sizin için. Ve aslan burçları sizin için. Gidiyoruz. Aa, aslan şu değil mi en öndeki?
Aslan bu.
Ha, aslan. Aslan bu arkadaşlar. Ne söylemek istersin aslan burcu için?
Muhteşem kocaman saçlarımız oluyor ve evet muhteşem oluyoruz. Bu da ayrı bir özelliğimiz.
Bakın saçlara. Saçlarını göster hemen. <laughs>
Gerçekten. Kova için sen ne istemek, sen ne söylemek istersin?
Şimdi kova. Arkadaşlar bir şey söylemek istemiyorum, görüyorsunuz. Kovayı bunu oluyor. Kova olduğunu düşünüyorum. Genelde hep böyle yapıyorlar.
Biz
Dünyanın en mükemmel burçları. En mükemmel insanları oluyorlar. Mümkünse Şubat ayında doğmanızı öneririm. Ben bu kadar yaz insanı olup nasıl kış ayında doğmuşum?
Mersinli olduğun için.
Evet, Mersin'de tabii kış olmadığını varsayarsak. O zaman let's go. Bir şey de arkadaşlar burçları burada hesaplamışlar ilk.
O tarafa dedi. Ya millete yalan yanlış bilgi verme. Millete yalan yanlış bilgi veriyorsun.
Alakası bile yok.
Aa, burada çok küçücük köpekler var.
Senin için mekan kapattırdım farkındaysan.
Evet, işte böyle de bir tur rehberi.
Ya.
Böyle de bir tur rehberi. Koş, koş.
Norveç'e gezmek istiyorsanız beni bulabilirsiniz.
Outfit of the day. <laughs> Aslında tamam, o da olur. Çekiyorum zaten.
Hiç sanmıyorum.
Ya tam böyle buradan böyle
Aa, hadi çık. Biz bunun adını sevgi neydi? Sevgi emekti tablosu koyduk. Çünkü hiçbir bilgi vermemişler.
birlikten güç doğar.
Evet.
Ağaçlar ormana, ormanlara.
<laughs> Ormanlar ağaca.
Yanlış oldu. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca.
Aa, <laughs> o da olur.
Ağaçlar ormana dönmemiz.
Adalara gidiyoruz.
Evet.
Nasıl buldun buraları?
Çok güzel burası. <laughs> Video çekiyor musun? Çok beğendim. Çok huzurlu, aşırı huzurlu. Evler küçücük ama çok güzel kocaman bahçeleri var. O yüzden bayıldım.
Kış bahçeleri var, yaz bahçeleri <laughs> var.
Bayıldım. Trambolin, çardak, salıncak.
Her şey var. Belki yaşarız burada, ne diyorsun?
Hayır, ben yaşamam. <laughs> Yok, yaşayamam. Çok, çünkü çok izole. Çok izole.
Evet.
Direkt anında başlama. Tamam, seni bekliyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Yemek için mücadele ediyoruz şu anda.
Evet. Tüm dualarınız bizimle.
Run.
Ne olur.
Somon yemek için gidiyoruz. Umarız yiyeceğiz. Bugünkü dilek hakkımızı bunda kullanacağız. Biz normalde rezervasyon yaptıracaktık. Gözümüzün önünde bitti, kapandı.
Yani aslında o an tıklamış olsaydık düşünmeden her şey şey olacaktı ama düşündük.
Evet. Ama yapmadık.
Çünkü düşünmemiz gerekti.
Ve kadın dedi ki akşam şansınızı deneyin. Gelen olabilir.
Deneyebilirsiniz. Oturabilirsiniz dedi.
Evet. Biz de bunu başarabileceğimize inanıyoruz.
Evet. Aynı kadın eğer oradaysa belki bizi görür.
Umarız. Ve geldiniz, bunu yaptınız, sizi alacağım.
Evet. Geç kaldınız, hayır.
Geç kaldın.
Biz adadan gelemedik.
Şurası. Şurası.
Bence bekleyelim.
Bekleyen 4 masa var. 4 kişi daha var yani.
Bekleyebiliriz bence. Çıkanlar olur.
Bence de.
Hi, we don't have reservation and we want to wait.
Hi. We can wait. <laughs>
<laughs> Yeah.
Nur.
Havyar şey.
Havyar. Burada çok var sıkmalı öyle.
Ama sıkmalı yani.
Evet. Marketlerde de var.
Kafayı yersin diyecektim, şakayı yersin yani.
<laughs>
Uuu.
Bekliyoruz. Ne kadar bekleriz? Bence bir saat bile beklemeyeceğiz. Çağıracaklar.
Bence yarım saat bekleyeceğiz. Ben yarım saat gibi bir şey vardı içimde.
Evet.
Keşke o adamlara sorsaydık siz kaç dakikadır bekliyorsunuz diye ama
Doğru mantıklı.
32-33 gibi girdik.
Hı hı.
Ben 8'i 5 geçe gireceğimize inanıyorum.
Hadi bakalım.
Sen?
Ben de
8 çeyrek.
yok hayır. 8:12.
Çok spesifikti.
Çeyrekten. Unutalım. Bir saniye daha kapatmasaydım videoyu arkamızdan seslendiler. İkimiz de yanıldık.
Ne?
Nış?
Evet. Ama ben daha yakındım.
Evet.
O yüzden ben katıldım.
<laughs>
Bu arada onlar da ayrılmış galiba. Sabrina'yla. Çıktık bir şey vardı ya. Bilmiyorum. Ya bizden önceki iki insan işte gitmeseydi şu anda oturuyorlardı.
Evet.
Ama biz kaldık. O yüzden. Yumuşacık bir kere. Hiç yumuşatmama bile gerek yok.
Çok sıcak ve o kadar iyi ki. O kadar iyi ki.
Yağmur yağıyor.
Oslo'ya gelmemiş daha.
Mükemmeldi. Yemek mükemmeldi.
<laughs>
Ve şu anda yağmur yağıyor. <laughs> Şaka gibi. Bir anda başladı gerçekten.
It's okay. We can get wet. It's okay. I'm from Holland.
<laughs> Yeah.
Ben alışkınım, bu bir şey bile değil yani.
You're almost leaving.
Aa, evet gerçekten.
<laughs> Islanabilirsin o yüzden. Bu ıslatmayanı mesela. Güzel.
Ahmak ıslatan.
Yemekle ilgili düşüncelerini söyle.
Çok güzel. Bir kere öyle Türkiye'de yediğimiz gibi yağlı değildi. Yağlı olmadığı için böyle ve yumuşacıktı. O yüzden hani sadece somonu yemiş olsam büyük ihtimalle löp diye oturmayacaktı. Ama arada patates de sürekli karıştırdığım için çok güzeldi. Müthişti yani. Patates püresi abi yani sarımsakla yapma fikri çok hoşuma gitti gerçekten. Brokoliler de bence tam böyle kıvamında yapılmıştı. Çünkü ben biraz daha çiğ, haşlanmış olarak yediğim için. Her şey çok güzeldi. Ne düşünüyorsun?
Bayıldım. Birincisi hani sadece yemeklerin dışında söylemek istiyorum. Çalışanları da çok tatlılar. Yani kızın gelip bizimle sohbet etmesi falan çok güzeldi. Gerçekten bayıldım. Ve yemek yani şimdiye kadar gerçekten somon yememişim. <laughs> Yememişim. Mükemmel yumuşaklığı, yani tadı her katmanında o tadını o kadar hissediyorum ki çok güzel. Yani hiç bitmesini istedim. Son lokmaları artık küçük küçük parçalara bölerek yedim.
<laughs>
Çok güzeldi. Ve şu anda çok keyif alıyorum bu geceden o yüzden.
Evet.
Harika bir yemek yedik. Hava çok güzeldi. <laughs> Yağmur başladı ama buna da sevindim. Burada en azından yağmuru da gördüm. Çünkü güneşli güneşli diyordun.
<laughs> Evet, çok yağmur, yani hani çok güneşli, çok sıcaktı.
Al sana yağmur. Bir anda bastırdı gerçekten.
Evet. Ama biz alışkınız böyle şey. Mesela Hollanda'da böyle bir ortam varsa herkes şarkı söylüyor.
Evet. <laughs> Burası elit bir memleket. <laughs>
Gerçekten öyle. <laughs> Mesela hani sen şarkı söylemiyorsan farklı bir insan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen nereden geldin?
Alışkanlık bunlar artık.
Evet, bir vlog daha sonuna geldik. Gerçekten benim için de çok güzel bir hafta sonuydu. Melis de şimdi gitti. Haftaya Stockholm'e gidiyoruz. Büyük ihtimalle bir sonrakini orada çekerim ve hala Fjord vlogunu düzenlemedim. O yüzden sizinle de paylaşamadım. Yapacağım umarım. Bakalım bunu düzenlemem ne kadar sürecek ve bu sefer gerçekten çok güzel yerlere gittik. Hepsini çekemedim aslında. Ama bakalım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.